Elinde olanlar beklesin çünkü her ay yeni bir zirve göreceğiz diyen altın uzmanı İslam Memiş, nakide ihtiyacın yoksa kenarda altını bekletmeye devam et. Asıl kırılım Temmuz'dan sonra olacak ki asıl trendim 4000 lira seviyesi ve üzerindeki rakamlar dedi. Altın uzmanı İslam Memiş, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirimi sonrası altın piyasaları ve yatırımcılar için önemli tahminlerde bulundu. 2025 yılına yönelik öngörüleri dikkat çekiyor. Altın uzmanı İslam Memiş, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararları sonrası yaptığı değerlendirmelerde yatırımcıları uyardı. Merkez Bankası'nın 250 baz puanlık faiz indirimiyle politika faizini %45'e çekmesi sonrasında altın fiyatları ve genel piyasa üzerine yorumlarda bulunan Memiş, yatırımcıların temkinli olmalarını tavsiye etti. YouTube kanalından yaptığı açıklamalarda kişisel yorumlarının sadece kendi görüşleri olduğunu ve bu yorumlara dayanarak yatırım yapılmaması gerektiğini vurguladı. İslam Memiş, Merkez Bankası'nın faiz indiriminin ardından ons altının 2771 dolar seviyesinde işlem gördüğünü belirtti. Bununla birlikte altın uzmanı yatırımcılara panik yapmamaları gerektiği konusunda uyararak 2600 dolar seviyesinin altına inmeyi beklediğini söyledi. Memiş, bu öngörüsünde herhangi bir değişiklik olmadığını ve daha önceki videolarında da benzer yorumlarda bulunduğunu belirtti. Gram altın tarafında ise Türkiye'de yaşanan yukarı yönlü hareketlere dikkat çeken Memiş, gram altının Türk lirası fiyatının 3184 liraya kadar yükseldiğini söyledi. Aralık ayından itibaren bu seviyenin sıkça gündeme geldiğini vurgulayan Memiş, ons altın ve gram altının farklı yol haritalarına sahip olacağını belirtti. Bu nedenle gram altın için büyük düşüşlerin beklenmediğini ifade etti. İslam Memiş, 2025 yılına dair öngörülerine de yer verdi. Gram altının özellikle Temmuz ayına kadar 3500 Türk Lirası seviyelerini göreceğini, Temmuz'dan sonra ise 4000 TL'nin üzerine çıkabileceğini söyledi. Altın fiyatlarının yıllık bazda yukarı yönlü hareket etmeye devam edeceğini belirten Memiş, yatırımcılara altınlarını tutmalarını önerdi. Özellikle nakde ihtiyaç duymayanların altını bekletmeye devam etmeleri gerektiğini ifade etti. Memiş'in öngörüsü, 2025'in ikinci yarısından sonra asıl kırılımın yaşanacağını ve altının 4000 Türk Lirası seviyelerine ulaşarak yeni zirvelere doğru yol alacağını gösteriyor. Yatırımcıların altının potansiyelini dikkate alarak daha uzun vadeli stratejiler belirlemeleri gerektiği belirtiliyor. Vatandaşlar tarafından yatırım aracı olarak görülen dolar ve euroda hareketlilik devam ediyor. Dövize yatırım yapmak isteyen vatandaşlar ya da döviz kuruyla ticaret yapanlar piyasayı yakından takip ediyor. Bu kapsamda gözler uzmanlardan gelecek açıklamalara çevriliyor.
Konuyla ilgili beklenen açıklama, para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten geldi. Memiş, Donald Trump'ın resmi olarak göreve başlaması piyasaları hareketlendirdi. Yatırımcılar ilk haftada kripto paraların değer kazanmasını, değerli metallerin değer kaybetmesini bekliyordu. Ancak öyle olmadı. Peki kısa ve orta vadede hangi enstrümanlar güçlü kalabilir? Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın TCMB, faiz indirimi sonrası yatırım araçlarına ilişkin analizlerini paylaştı. Kendi YouTube kanalında yaptığı değerlendirmelerde Memiş, yorumlarının kişisel görüşleri olduğunu ve yatırım kararlarının bu görüşlere dayandırılmaması gerektiğini vurguladı. Memiş, BIST 100 endeksinin 10.005 puan seviyesinde olduğunu ve 10.000 puanın üzerindeki pozitif seyrin sürdüğünü ifade etti. 10.200, 10.400, 10.600 seviyeleri geçerliliğini koruyor. 10.000 puanın altına sarkmalar ise alım fırsatı sunabilir diyen Memiş, yıl içinde endeksin 11.800, 12.000 puan seviyelerine ulaşabileceğini öngördü. TCMB, politika faizini 250 baz puan düşünerek %45'e çekti. Memiş, yıl içinde faiz oranlarının kademeli olarak %30 seviyesine inebileceğini tahmin etti. Dolar TL'nin 35,63 seviyesinde olduğunu belirten Memiş, faiz indirimi sonrası dolarda beklenen hareketliliğin gerçekleşmediğini ifade etti. 35 Türk Lirası 70 kuruş üzerinde bir hareket gözlenmedi. Yatay seyir devam ediyor dedi. Euro dolar paritesinin 1,041 seviyesinde olduğunu açıklayan Memiş, 1,08 seviyesinin hedefte olduğunu, 1,01 seviyesinin ise ana destek olarak değerlendirilebileceğini söyledi. Euro Türk Lirası kurunda 37 TL'nin altındaki hareketlerin alım fırsatı sunduğunu ifade eden Memiş, Euro, yatırım aracı olmaktan ziyade ihtiyaç ve ticaret amaçlı alınabilir dedi. Ons altının 2739 dolar seviyesinde olduğunu belirten Memiş, 2760-2780 dolar seviyelerindeki dirençlere dikkat çekti. Öngörüm 2600 dolar seviyesine yönelim olacağı yönünde, panik yapmayın ifadelerini kullandı. Gram altının Türk lirası fiyatının 3165 Türk lirası seviyesine yükseldiğini vurgulayan Memiş, 2025 boyunca gram altında yukarı yönlü hareketler beklediğini söyledi. Temmuz ayına kadar 3500 Türk lirası, Temmuz'dan sonra ise 4000 Türk lirası seviyelerinin hedefte olduğunu ekledi. Gümüşün ons fiyatında %1,66'lık değer kaybı yaşandığını belirten Memiş, gram gümüşün ise 34 Türk lirası 61 kuruş seviyesinde olduğunu ifade etti. Gümüşte ana destek 34 Türk lirası. Ons fiyatında yıl içinde 29 dolarlık hedef geçerliliğini koruyor dedi. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrası yatırım araçlarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
YouTube kanalından video paylaşan Memiş, kanaldaki yorumların kendi kişisel yorumları olduğunu belirterek, bu yorumlara dayanarak yatırım yapılmaması gerektiğini söyledi. Memiş, Merkez Bankası'nın açıkladığı yılın ilk faiz kararının piyasalara etkisini, altın ve gümüş fiyatlarındaki son durum, diğer enstrümanlarda son durum ve yatırımcıların hangi bant aralıklarını takip etmesi gerektiğine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Memiş'in aktardıkları şöyle. Borsa İstanbul 100 endeksi 10.005 puan seviyesinde. Endeks yine 10.000 puan seviyesinin üzerinde. Pozitif görünüm devam ediyor. Benim nazarımda yine 10.200, 10.400, 10.600 puan seviyesiyle alakalı öngörüm halen geçerli. Bu beklentimde bir değişiklik olmadığını, 10.000 puan seviyesinin altına sarkmaların alım fırsatı sunduğunu, yine bu yılla alakalı 11.800, 12.000 puan seviyesiyle alakalı beklentimin geçerli olduğunu ben tekrar belirtmek isterim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, piyasaların genel beklentisi doğrultusunda sürpriz yapmayarak 250 baz puanlık faiz indirimi yaparak politika faizini %45'e kadar geriletti. Muhtemelen Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yıllık bazda politika faizini %30'a kadar getirecek. Merkez Bankası faiz indirdikten sonra dolar tarafında bir atak olacak mı? Döviz kurları tekrar yükselecek mi diye bir beklenti de vardı. Bu beklenti boşa çıktı. Dolar kuru 35 lira 63 kuruş seviyesinde. 35 lira 70 kuruş seviyesinin üzerindeydi. Burada da yine yatay ve baskılanan bir süreç karşımızda durmaya devam ediyor. Euro dolar paritesi 1041 seviyesinde, burada güç duruş devam ediyor. Ve yine Euro dolar paritesinde bu yılda alakalı 1.08 seviyesiyle alakalı yine beklentimiz devam ettiği için 1.031, 01 yani 1.04 seviyesinin altına sarkmalarda ana destek seviyesi 1.01 seviyesi 2 hafta önce 1.0144 seviyesine kadar geriledi. İşte buraları alım fırsatı olarak görmüştük. Euro Türk lirası kurunda da ben alım fırsatı verdiğini düşünüyorum. 37 lira seviyesinin altındaydı ve 1-2 hafta 37 lira seviyesinin altına sarkmıştı. Tekrar 37 lira seviyesinin üzerine yükseldi. Döviz bir yatırım aracı değildir ama dolar ve euro ile işlem yapan veya ihtiyacı olan veya ticaret yapan arkadaşlarımızın alım yönünde kararlarının olması daha mantıklı olacağını da sık sık ifade ediyorum. Ons altın 2739 dolar seviyesinde. 2720 dolar seviyesi kırıldı. Yukarıda iki tane direnç seviyesi var. 2760-2780 dolar. Ama korkmayın, panik yapmayın, ters köşe olursunuz. Benim öngörüm 2600 dolar seviyesi. Öngörümde bir değişiklik olmadığını, bir revize olmadığını bütün videolarımda sık sık söylüyorum. Gram altın Türk lirası fiyatında yine yukarı yönlü hareketler gördük.
Gram altın Türk lirası fiyatı 3165 lira seviyesine kadar yükselmişti. Aralık ayından bugüne kadar bunu onlarca kez tekrar ettim. Ama duyduğunu anlamayan, okuduğunu algılayamayan maalesef insanlar çıkabiliyor. Ons altın ve gram altın yollarını ayırdı. 2025 yılında ayrı yollarda devam edecek. Ons altın ayrı bir şeydir, gram altın ayrı bir şeydir. Ve dolayısıyla gram altın tarafında o kadar sert düşüşler beklemeyin. Elinde olanlar beklesin. Çünkü her ay yeni bir zirve göreceğiz. Temmuz ayına kadar 3500. Temmuz'dan sonra 4000 lira seviyesinin üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyoruz. Nakide ihtiyacın yoksa kenarda altını bekletmeye devam et. Elinde altın bulunduranlar yıllık bazda bu yukarı yönlü hareketler devam edecek. Yani asıl kırılım Temmuz'dan sonra olacak ki asıl trendim 4000 lira seviyesi ve üzerindeki rakamlar. Gümüşün ons fiyatında 1.66'lık bir değer kaybı var. Burada beklentim neydi? 29 dolar. Öngörüde değişiklik yok. Gümüşün gram fiyatı 34 lira 61 kuruş seviyesinde. %2 değer kaybetti. Ons gümüşten daha fazla değer kaybetti. 34 lira destek seviyesini takip etmeyi sürdüreceğim aşağıda.